Milliyetçi Hareket Partisi'ni kurdu. Türk siyasi tarihinde önemli bir iz bıraktı. Oluşturduğu ideolojiyle milyonları peşinden sürükledi. Ülkücü hareketin lideri Alparslan Türkeş'in vefatının üzerinden yirmi beş yıl geçti. Alparslan Türkeş, bin dokuz yüz on yedide İngiliz işgali altındaki Kıbrıs'ta doğdu. bin dokuz yüz otuz üçte ailesiyle Türkiye'ye geldi. Kuleli Askeri Lisesi'ne girdi, İstanbul Harp Okulu'ndan mezun oldu.
Memleketin idaresini ele almıştır.
Türkiye yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesini Alparslan Türkeş'in okuduğu bildiriyle öğrendi. Darbeden sonra Başbakanlık Müsteşarı oldu. Türkeş idamlara karşı çıktığı için aynı yıl Hindistan'a sürgüne gönderildi. Milli Birlik Komitesi'ne Yeni Delhi'den yazdığı mektupla Adnan Menderes'i asmayın uyarısı yaptı. bin dokuz yüz altmış üçte Türkiye'ye dönen Türkeş, Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne katıldı. bin dokuz yüz altmış beşte milletvekili seçildi. Artık o, milliyetçilerin başbuğuydu.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Adana'daki Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi Kongresi'nde partinin adı Milliyetçi Hareket Partisi olarak değiştirildi. Alparslan Türkeş genel başkanlığa seçildi. Partinin logosu üç hilal olarak belirlendi. Türkeş'in çizdiği yol Türk milliyetçiliğiydi.
Alparslan Türkeş, bin dokuz yüz yetmiş beşte iktidara ortak oldu. Demirel ve Erbakan'la birlikte Milliyetçi Cephe hükümetlerinde yer aldı. Ülkü Ocakları ve Büyük Ülkü Derneği'ni kurdu. on iki Eylül bin dokuz yüz seksende darbeciler tüm siyasi partiler gibi M H P'yi de kapattı. Türkeş dört buçuk yıl tutuklu kaldı.
Ki biz de on iki Eylül'den çok zarar görmüş, haksızlığa uğramış, zulme uğramış bir partiyiz. on iki Eylül'ün kalıntılarının tamamıyla temizlenmesini istiyoruz Türkiye'de.
Siyaset sahnesine dönüş için altı Eylül bin dokuz yüz seksen yedi halk oylamasını bekledi. Siyasi yasağa kalktıktan sonra Milliyetçi Çalışma Partisi'nin başına geçti. Ardından partinin adını yeniden Milliyetçi Hareket Partisi'ne dönüştürdü.
Ben yetiştirdiğim evlatlarımı çatımızın altına davet ediyorum. Onların yuvası burasıdır. Milliyetçi Hareket Partisi saflarının dışında ülkücü olunmaz.
Alparslan Türkeş, seksen yaşında kalp krizi sonucu vefat etti. Soğuk ve karlı bir Ankara gününe rağmen yüz binlerce kişinin katılımıyla son yolculuğuna uğurlandı.
Takvim yaprakları dört Nisan bin dokuz yüz doksan yediyi gösterdiğinde Alparslan Türkeş hayata gözlerini yumdu. Ankara Beştepe'de bulunan anıt mezara defnedildi. Bugün halen Türkeş'in kabri başında yedi gün yirmi dört saat nöbet tutuluyor.
Alparslan Türkeş'in kabri, onun izinden giden ülküdaşları tarafından sık sık ziyaret ediliyor.